Ama kolejin girişini ilk denememizde bulamamıştık.
Bulduk aşkım. Evet. Burası ilk giriş. Senin maillerin falan da buraya geliyor hep. How do I get in? Hey, see me. Excuse me. Hi, how can I get in?
I'm not sure if we're open to visitors yet at the moment.
I'm not a visitor. I'm a postgraduate at Queen's. I'm a newcomer.
Oh, okay. You should be able to just buzz in then on the communication box there.
Oh, okay.
The porters will let you in.
Okay, thank you.
Welcome to Queen's College. Your call is important to us and will be Hi, can I help?
Hi, I'm a new student at Queen's College. Can I come in?
Come on in.
Hello.
How are you?
Thanks. How are you?
Yeah, good, thank you, good. Hello.
Hi.
But essentially, you're going to go, my glasses, you're going to the Essex building, which is this building here.
We are here.
So we are currently here.
Okay.
So you're just going to go across the patio there, over the mathematical bridge, immediately turn right, follow the cloister underneath, up into there.
Okay. Okay.
There's a little door there, and if you go to the first floor, everything's clearly marked up for the tutorial office. They should give you your card, your BRP and everything, as long as they have it. So if you go and see them first in the first instance, they might even have a pack for you. I don't know how it works. So, okay.
Okay.
No problem at all.
Thank you.
Excellent. No worries at all.
Thank you so much.
Thanks a lot.
Bye.
Queen's nehrin kenarında büyümüş bir kolej. Binaların ve sosyal alanların çoğunun nehre kıyısı var. Nehrin sağı eski binalardan, solu da yeni binalardan oluşuyor. Gelmeden önce Matematik Köprüsü'nün ününü çok duymuştuk. Kolejin dışındaki köprüden Matematik Köprüsü'nün fotoğrafını çeken bir sürü turist vardı. Punting nehirde en çok yapılan aktivitelerden biri. Bir Queen's öğrencisiyseniz geleneksel olarak punting yapmak zorundasınız. Yapmadan okuldan ayrılmanız hoş karşılanmıyor.
Herkese el sallayıp öpücük atasım var. Örümcek ağına bakar mısın?
Kayıt yaptırıp kartımı almak için tutorial ofisi bulmaya çalışıyoruz.
Kolej labirent gibi olduğu için her köşede heyecanlanıyoruz. Kartımı aldıktan sonra koleji biraz keşfetmek istedik. Köprünün sol tarafında bu avluyu bulup oturduk.
Karnımız acıktı. Buranın yemekhanesi 5.30'da açılıyormuş. O yüzden şimdi bir şeyler atıştırıp yemek saatini bekleyeceğiz. Yanımızda Ati'nin kahvaltısından aşırdığımız muffinler ve ekmek var. Meyvelerimiz var. Ve suyumuz var. Kolejin yemekhanesindeyiz. Burada yemeğimizin yanında her masada sular da var. Bütün bu yemeği 6.30'a aldık. Normalde dışarıda bir kişilik yemek en az 10'dan başlıyor.
25 falan.
İkimize 20, minimum 20 ama 25-30 falan verebileceğimiz o potansiyel var yani. Ama kolejde fiyatlar çok iyi. Şu tabak mesela 2, 2,5 mu? 2,25 mi öyle bir şey.
2.85.
Bu da 2,85.
Nasıl 6 küsür verdik? Bence şunlardan biri ekstra.
2,75 mi?
Hayır hayır. Şunu çantama. Neyse.
Evet, neyse. Suyumuz var, yemeğimiz var, ekmeğimiz var.
Evet.
Mutluyuz. Dorukuşum patatesi çok sevdi.
Oha. Şeyden çok zor bölünen bir ekmek kesin faydalı bir şey.
Yemekten sonra tanıtım toplantısının yapılacağı salona gittik. Toplantıda o sene koleje giren bütün lisansüstü öğrenciler vardı. Üniversitede neden kolej sisteminin olduğunu ve kolejlerin öğrencileri nasıl desteklediğini uzun uzun anlattılar.
Dışarıda bir tane daha MPhil öğrencisiyle tanıştık. Bir tane de kilise mensubu bir kadın vardı. Çok güler yüzlü, tatlı bir insandı. Bebişimizi sevdi birazcık. Burası Fitzpatrick Hall. İşte böyle bir yer. Şuna bakar mısın? Yani bir Kemal kardeş olmasa da güzel yani.
E tabii canım, biz o kadar da olmaz.
O kadar olmasın ama bütün üniversiteye servis veriyor.
Çünkü evet, o bütün üniversitenin. Bu sadece bu kolejin.
Dışarısı çok soğuk değil. Bence dışarı çıkalım. İnsanlarla tanışırız.
Tamam.
Hadi.
Toplantıdan sonra grup fotoğraf çekimi vardı. Ama saati biraz geç olduğu için kolejin kafesinde oturup insanlarla tanıştık, sohbet ettik. O sırada Duru da birileriyle tanıştı. Fotoğraf çekiminde özel olarak cübbe giymemizi istiyorlardı. Bir süre ikinci elini bulmaya çalıştım. Ama onun için biraz geç kalmıştım. O yüzden bayağı bir para verip kendime bir cübbe aldım. Fotoğraf çekimi dışında da sadece bir yemekte giyme fırsatım oldu.